Herkese merhaba. Umarım her şey yolundadır. Motivasyonunuz ve disiplininiz yerindedir. Bugün çok önemli bir konuya değineceğiz. K P S S tarih nasıl çalışılır? İlerleyen süreçte nelere dikkat edeceğiz ve daha verimli hale nasıl getirebiliriz gibi birçok soruya cevap vereceğiz. Ben bir şeyi es geçmek ve atlamamak için şöyle deftere yazdım arkadaşlar. Buradan ana maddelere bakıp sizlere anlatacağım ve bunu açacağım. İlerleyen süreçte tarih bizim için çok çok önemli olacak. Onun için lütfen can kulağıyla dinleyin. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz. Ve ilk maddeyle başlıyoruz. Tarih bilincini oluşturmak. Bu ne demek? Kendi tarihimizi öğrenmek aslında. Kendi tarihimizde farkındalık yaratmak. Kendi tarihimizi ilerleyen süreçte çocuklarımıza anlatmak. İlerleyen süreçte daha çok yayılmasına sebep olmak. Arkadaşlar tarih bilincini oluşturmak çok çok önemli. Ön yargıyla yaklaşırsanız tarih size çok sıkıcı gelir. Zaten videolar çok uzun. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yazarak mı çalışalım yoksa sadece video mu izleyeceğiz? Hayır. Önce tarih bilincini oluşturmamız gerekiyor. Arkadaşlar çünkü ön yargıyla yaklaşırsanız tarih inanılmaz azap verir. Izdırap gelir size. Çünkü bir sürü konu var. Bir sürü tarih var. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Kesinlikle bir merak duygusu içerisinde yaklaşırsanız çok çok daha iyi olur sizin için. Çünkü ilerleyen süreçte konular genişleyecek ve ilerleyen süreçte inkılap tarihi de gelecek ama kafa allak bullak olacak. Yani tarihe, tarih bilinciyle yaklaşırsak bence çok daha iyi olacak. Çünkü kendi Türk tarihini anlıyoruz arkadaşlar. Yani kendi Türk tarihimizi farkına varıyoruz, öğreniyoruz. Nereden geldiğimizi görüyoruz. Atalarımızın kimden olduğunu ve nasıl buraya kadar geldiğini öğreniyoruz. Atamın kim olduğunu öğrenmiş oluyorsun. Yani aslında geçmişini öğrenmiş oluyorsun ve bu çok güzel bir duygu aslında. Yani ön yargıyla yaklaşmayacağız. Biraz merak duygusu içerisinde gireceğiz. Böyle girersek çok daha güzel olacak. Çünkü tarih bilincini oluşturursak kendi çocuklarımızla anlatacağız bunu. Artık o çocuklar da birazcık o tarih bilincinde olacağı için bence kendi Türk tarihimizi de öğrenmiş olacağız ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Yani sorulara tabii ki soru çözeceğiz. İnanılmaz derecede o bilgi birikimine ihtiyacımız olacak ama kesinlikle ilk başta o tarih bilincini oluşturmamız gerekiyor. Arkadaşlar tarihte hoca çok önemli. Kendi hocanızı bulmanız gerekiyor. En çok anladığınız, en çok onu duymaktan, onu izlemekten, onu dinlemekten keyif aldığınız ve aynı zamanda çok iyi anladığınız bir hocayı bulmanız gerekiyor. O hocanın kişisel özelliği çok önemli. Yani tarihi nasıl anlatıyor? Tarihi eğlenceli hale mi getiriyor? Tarihi çok mu sıkıcı anlatıyor size göre? Yoksa tarihi sadece maddeler halinde mi anlatıyor? Hikayeleştirebiliyor mu? Gibi birçok soruya cevap vermeniz gerekiyor. Çünkü o hoca sizin yol gösterecek. O hoca sizin yolunuz olacak. Çünkü ilerleyen süreçte konular artacak, videolar artacak ve ama size sıkıcı gelebilir. Hocanın ses tonu, mimikleri, aynı zamanda anlatım biçimi çok önemli. Onun için doğru hocayı bulmak ve sizin en çok anladığınız, onu dinlemekten keyif aldığınız bir hocayı bulmak çok çok önemli arkadaşlar. O hocayı bulup bir an önce başlamanız gerekiyor. Tabii ki bazı öğrenciler tarihe ilk ders olarak başlar ama bazıları sona bırakır. Çünkü unutulması çok kolay bir ders. Onun için Tarihe öncelikli olarak sana göre nasıl daha verimli hale getirebilmek için bunu öğrenmen gerekiyor. Bunu bulman gerekiyor ve o hocayı kesinlikle bulman gerekiyor. Bir sürü hoca var arkadaşlar piyasada. Yani bunlardan bazıları Ramazan Hoca, tabii ki herkes biliyor. Selami Yalçın var, Birol Yetimoğlu var, Zeki Hoca var, Mehmet Celal Özyıldız var, Ahmet Karakuzu var. Bir sürü hoca var arkadaşlar ama hangisi sana iyi geliyorsa, ses tonu, mimikleri, anlatım tarzı sana hitap ediyorsa mutlaka onu bul ve oradan devam et. Şimdi diğer maddeye geçiyorum. Hocam yazarak mı ya da video ders notu mu önemli? Şimdi yazarak çok sıkıcı gelebilir size arkadaşlar. Çünkü tarih derya deniz bir ders. Yani yaz, tekrar oku falan, hani en baştan bunu yapabilirsek tabii ki belki doğru olabilirdi. Yani şu an Temmuz, Ağustos'ta mı başlayan öğrenciler vardır muhakkak. Yani o dönemde başlayan öğrenciler varsa belki bunu öyle yapmıştır ama bana çok yazarak mantıklı gelmiyor. Mutlaka bir video ders notu olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü o video ders notu bakarak, ilerleyerek, aynı zamanda onu okuyarak ve oraya küçük küçük notlar yazarak ilerleyeceğiz. Çünkü video ders notu ilerleyen süreçte bizim yol haritamız olacak. Çünkü bunun tekrarlarını yapacağız. Tekrar yapa yapa onu öğrenmiş olacağız. Video ders notuna bakarak orada hoca zaten anlatıyor. Sen de oradan fosforlu kalemle çizebilirsin, altını çizebilirsin, yanına yazabilirsin, okuyabilirsin. İşte okuyabilirsin, aynı zamanda otobüste okuyabilirsin, boş zamanlarda okuyabilirsin. Yani bu şekilde bence video ders notu çok önemli. Video ders notu olursa bence daha mantıklı. Ama ilerleyen süreçte kısa kısa notlar yaparak, yani konunun özetini çıkararak onu yazabilirsiniz tabii ki. Ama şu an için bence çok sıkıcı gelebilir size. Peki hocayı bulduk, videoları ayarladık, kitaplarını aldık ve artık nasıl ders çalışacağız? Yani tarihe nasıl ders çalışmam gerektiğini anlatacağım. Şimdi iki tane mutlaka hocanız olsun. Bir tanesi yol gösterecek, yani mutlaka onun videolarını izleyeceksiniz. Diğeri de genel tekrarlar için saklayacağız. İlk kitabı aldık. Örneğin Ramazan Hoca'nın kitabını aldık. Ya da işte Birol Yetimoğlu, hiç önemli değil. Hangisi sana iyi geliyorsa mutlaka onu seç. Ve direkt onun videolarını izledin. İzledikten sonra direkt konu testlerini çözüyorsun ve orada yanlış yaptıklarını analiz ediyorsun ve artık ilerliyorsun. üç dört konu ilerledin. üç dört konu ilerledikten sonra geriye dönüyorsun. Orada biraz mola veriyorsun ve artık ilk konudan başlayıp soru çözüyorsun. Bu şekilde genel tekrar yapıyoruz arkadaşlar ve artık o genel tekrarlar yaparak kısa kısa notlar alıyoruz. Ve çözemediğimiz soruları kesiyoruz ya da yapıştırıyoruz. Mutlaka ona geri döneceğiz o sorulara. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Ya da kendi soru defterimiz olacak. Oraya da yazabilirsin sevgili dostlar. Bu şekilde ilerlersek bence tarihe çok daha iyi olacak. İlerledik. dört beş konu geçti. altı yedi konu geçti. Artık orada tekrar kestik. Bir daha geri dönüp oranın tekrarını yapıp ikinci kaynaktan çözüyoruz. Hocam çözdüm, bitirdim. İkinci kaynaklar da bitti. Artık ne oluyor? Video ders notunu getiriyorsun. O video ders notuna başlayıp kısa kısa tekrarlar eşliğinde ilerliyorsun. Ve artık deneme çözme vakti geldi.
Yani artık sen branş denemesi çözüyorsun. Branş denemesini çözdük. Branş denemesi yirmi yedi soru var arkadaşlar ve maksimum on dakikada bitirmen gerekiyor. Yani maksimum belki yedi sekiz dakikada bitirmen gerekiyor. Bitirdiğin bütün o soruların analizini yapıyorsun. En çok yanlış yaptığın konuları belirleyip geri dönüp tekrar yapıyorsun. Bu şekilde ilerleyip ilerleyip mutlaka başarılı olacaksın. Bu şekilde ilerlersen zaten sınavda yani minimum yirmi dört, yirmi üç, yirmi beş yapacağını umuyorum, düşünüyorum. Çünkü çok güzel bir yöntem. En az iki kaynak, deneme ve artık genel tekrarlar eşliğinde ilerleyeceğiz. Bu, bu yöntem arkadaşlar çok önemli. Şimdi diğer maddeye geçiyorum. Şıkları analiz etmek. Arkadaşlar e, denemeyi çözdük. Analizini yaptık ama şıkları da analiz edeceğiz. Nasıl? İşte o şıklar mutlaka aşinalık katacak size. Örneğin konuda işte ikinci. Mahmut diyor. Kanuni Sultan Süleyman diyor. Fatih Sultan Mehmet diyor gibi bir sürü padişah olacak ya da diğer inkılap tarihinden bir sürü anlaşmalar olacak. Ama doğru cevap Ceyhan diyelim. Ama diğer şıkları da analiz et. Yani orada neden o şıkkı orada koyduğunu öğren. Öğrenirsen zaten bütün hakimiyetin sende olur. Ve o tarihe daha iyi çalışırsın. Ve yine bu şekilde genel tekrar yapabilirsin. Yani şıkları analiz edeceğiz. İkinci Mahmut'u niye orada koymuş? Abdülmecid'i niye orada koymuş? Kısa kısa o padişahlar, o antlaşmalar üzerinde kısa kısa notlar alabilirsin, tekrar yapabilirsin. Bu şekilde çalışmak bence çok daha güzel olacak. Peki hocam, genel tekrar nasıl yaparım? İlerleyen süreçte unutmamam için bir yöntem söyle bana. Zaten ilk yöntemi söylemiştim sana sevgili hocam. İlk yöntemimiz şıkları analiz etmek. Mutlaka o şıkların analizini yap. İlerleyen süreçte iki üç haftada bir video ders notlarını okumaya başla. Video ders notu mutlaka çantada olsun. Otobüste okuyabilirsin. Aynı zamanda boş zamanlarda okuyabilirsin. Tramvayda okuyabilirsin. Trende okuyabilirsin. Yani yanında olsun. Mutlaka o video ders notu çantada olsun. Peki hocam genel tekrar nasıl yapabilirim? Şöyle yapabilirsin. Denemeler üzerinden yapabilirsin genel tekrarlarını ya da tarih kartları var. O kartları indirip Play Store'dan indirip onları da okuyabilirsin. Bu şekilde ilerleyebilirsin. Ve o tarih kartları bence çok akılda kalıyor. Güzel bir uygulama, indirip orada kısa kısa bilgiler şeklinde tarih kartları var. Onları da okuyabilirsin. Ama en çok önem verdiğim şey de deneme. Mutlaka deneme analizi yapman gerekiyor. Zaten birçok hocadan duymuşsundur bunu. Ama benim için deneme çok önemli. Branş denemesi olsun, genel deneme olsun. Mutlaka o denemenin incini boncuğuna kadar her şeyinin analizini yapman gerekiyor. Ve en çok yanlış yaptığın konuları belirleyip direkt üzerine işaretleyeceksin. Ve o işaretlediğin sorular geriye dönüp tekrar tekrar edeceğin konulardır. Bu şekilde ilerlersen zaten tarih akılda kalacak ve çok daha iyi başarılı olacaksın. Benim söylemek istediğim şeyler bunlar da sevgili hocam. Kanalıma abone olursan, yorumlara yazarsan, istediğin bir konu anlatmamı istersen mutlaka yazabilirsin. Başarılar, umarım her şey dilediğin gibi olur.